Hsemarket.com size bu bölümde YDS ATTT 1092 PARS botu tanıtıyor. Günlük kullanım ve güvenlik personeli için uygundur. Aşınma dayanımı yüksektir. Ter absorbe edebilen ve kısa sürede kuruyan iç astara sahiptir. Kaymaya karşı dayanıklı olup antistatiktir. Polis, güvenlik personeli ve özel korumaların hızlı ve yüksek riskli çalışma ortamında en yüksek performansı sağlayacak şekilde tasarlanmıştır. Çift yoğunluklu poliüretan taban ve EN ISO 20347 özelliklerine sahip bu bot, estetik görünümüyle göz doldurmaktadır ve yalnızca 600 gram ağırlığındadır. Bu ve bunun gibi yüzlerce ürün hsemarket.com. Hsemarket.com'da herkes için bir şey var. hsemarket.com.